Bulut. Tibet buldu boşluğu, gönderdi üçlüyü. Tibet yaptı üçlüyü. Beşiktaş'ta dördüncü sayı Tibet Erdem'le geldi. sekiz dört skor. Bulut geldi Beşiktaş'ta. Bulut kaydı ama devam ediyor driplingine. Tibet. Tibet gitti, yaptı. Tibet'in beşinci, Beşiktaş'ın sekizinci sayısı. Geldi hücum alanına Beşiktaş Emir'le. Emir bıraktı pasını. Şut geldi. Tibet bugün gününde. Tibet bugün yapıyor. İki sayılık kale. İkinci atış olmadı. Tibet aldı reboundu. Beşiktaş çıkıyor. Hızlı çıkın abi. Hızlı çıkın abi. Tibet geldi. Turnike yaptı basketi. Budur abi. Elif Çolak geldi.
yirmi dokuz yirmi.
Bir kez daha turnike olmadı. Tibet ne yaptın? Tibet ne yaptın? Havada uçtu. Ayaklar adamların omuzlarına kadar sıçradı. Bu nasıl bir iştir Tibet? Sade Emir dipte.
Bravo.
Geçti rakibi. Turnike olmadı ama Tibet bugün gününde. otuz sekiz otuz bir farkı yediye indirdi Beşiktaş. Emir Çolak. Emir harika pas Tibet'e. Enfessiniz abi. Şahane bir asist. Tibet yaptı bir kez daha. elli iki kırk skor.
Olacağını böyle
Düşünmemişti biliyorum. Kabul edin. Ama oynadım mı böyle. Tibet şov var. Demir geldi hücum alanına Mustafa.
az önceki.
Mustafa turnikesi olmadı. Tibet aldı. Tibet yaptı. Bugün Tibet günü.